Bu adamı bir dahi olarak tanıyorsunuz. Peki size onun en büyük rakibini bitirmek için sokak ortasında hayvanları elektrikle idam ettiğini söylesem? Bu Edison ve dahi rakibi Nikola Tesla arasındaki Akımlar Savaşı. Edison kendi doğru akım DC sistemini satıyordu. Tesla ise çok daha verimli olan alternatif akımı AC bulmuştu. Peki Edison ne yaptı? Tesla'nın AC akımının çok tehlikeli olduğunu kanıtlamak için halka açık gösterilerde köpekleri, atları ve hatta bir sirk filini Tesla'nın akımını kullanarak vahşice katletti. Ama ironik bir şekilde Edison'un bu karalama kampanyası elektrikli sandalyenin icadına ilham verdi. Ve günün sonunda kim mi kazandı? Şu an evinizdeki prizden gelen elektrik, Tesla'nın o tehlikeli dediği alternatif akım. Yani Edison tarihi kaybetmişti. Bu tarz bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.